Helioskop Gündem'den herkese merhaba. Bugün 26 Ekim 2020 Pazartesi. Ben Tamer Durak. Dünya genelinde koronavirüs salgınına yakalanan insan sayısı 43 milyonu aştı. Böylece sadece Cuma gününden bu yana 1 milyondan fazla kişi koronavirüs salgınına yakalandı. Dünya genelinde yaşamını yitirenlerin sayısı ise 1 milyon 157 bini çoktan aştı. Türkiye'deki son resmi rakamları ise şöyle. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre dün 112.215 test yapıldı. Hasta sayısı 2017 oldu son 24 saatte 72 kişi hayatını kaybederken 1297 kişi ise iyileşti. Toplam test sayısı 13.217.888'e, toplam hasta sayısı 361.801'e, toplam ölüm sayısı ise 9.799'a çıktı. Ağır hasta sayısı 1744 olarak açıklandı. Koronavirüs salgının başladığından bu yana konuşulan bir diğer konu da grip aşısı. Son dönemde grip mevsimine girdik ve grip aşısı eskiden herkesin satın alıp kendine yaptırabildiği bir aşıydı. Ancak bu yıl sadece risk grubundaki insanlara grip aşısı yapılabileceği açıklandı. Üstünüzdeki grip aşısını gidip artık parayla da satın alamıyorsunuz. İşte vatandaşa sorduk grip aşısı hakkında ne düşünüyorlar? <laughs> Bugün İstanbul Beşiktaş'tayız. İstanbul Beşiktaş'ta bugün vatandaşlara grip aşısı hakkında ne düşündüklerini sorduk. Bazı vatandaşlar grip aşısı ol olmayacağını belirtirken bazıları ise olmak isteyip henüz sırasının gelmediğini söylediler. Ee, tedbir için. 72 yaşında Evet. Hayır, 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 hayır. Niye olmadınız aşağıya? Ee, sıram gelmediği için. Olabilecek E-devletten e sırayla, evet gelirse olacağız. Yok ben hayatım boyunca hiç grip aşısı olmadım. Olmayı da düşünmüyorum. E, bünyemin bunu kendisinin atla, atlatabileceğini düşünüyorum. Atlatması gerektiğini düşünüyorum daha doğrusu. Yani grip e, milyon tane değişime uğramış bir virüs sonuçta. Aşıya da çok inanmıyorum açıkçası. Çünkü sürekli evrildiğini düşünüyorum. Evrildiğini söylüyorlar. O yüzden olmayı düşünmüyorum. Ben çok fazla ilaç kullanan ve yani aşı olan bir insan değilim. Evet, bence grip aşısını herkes olmalı çünkü e, önümüz kış, kış, kışta e, kış hastalıkları olduğu için COVID ile karışık olabilir. Bunun belirtilerini anlamayabiliriz. Tabii. Grip aşısı olmalıyız. Henüz bununla e, karşılaşmadım stok sorunuyla ama e, karşılaşabiliriz. Böyle bir e, söz konusu var maalesef ülkemizde. Yok grip hasta olmayı düşünmüyorum. Yani ne? çünkü Güney Kore'de bugün 11 tane kişi öldü. Aynı e, aşıların olduğunu sanıyorum. Onun için çok gerek yok bence grip hasta olmama. E, grip hasta olmayı düşünüyordum. E, ama Türkiye'de şu an aşı olmadığı için grip hasta olamayacağım. Normalde her sene grip hasta olurum. Değil değil. Ama bu sene Türkiye'de grip hasta olmadığı için maalesef olamayacağım. Geçtiğimiz Aralık ayında Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan koronavirüs salgını aradan geçen yaklaşık 11 ayda tüm dünyayı etkisi altına aldı ve birçok ülke şu anda ikinci dalgayı yaşıyor. Tabii bunun hem ekonomik hem de e, siyasi hem de sosyolojik etkileri var. İşte bunları konuşmak üzere Kare Portföy Genel Müdürü Ümit Kumcuoğlu her pazartesi olduğu gibi stream attığımızda. Ümit Bey hoş geldiniz. Merhaba. Ümit Bey son olarak İspanya yeniden ülkeyi kapatma kararı aldı. Dünyada 7 ülkeden fazla ülkede 1 milyondan fazla insan koronavirüs salgınına yakalanmış durumda ve rakamlara baktığımızda ölüm oranı da %4'ler civarında. Salgın önümüzdeki aylarda ve şu anda dünya ekonomisini sizce nasıl etkileyecek? Şimdi daha önceki programlarımızda da konuştuğumuz gibi Avrupa'da İngiltere, Fransa ve İspanya'da özellikle büyük ülke arasında kötü bir performans var gibi görünüyor ve artarak sıkılaşan önlemler alınması muhtemel. Amerika'da tabii her eyaletin farklı bir gidişatı var, politikalar eyaletler arasında değiştiği için ama orada sanki iki ay önceki momentum biraz kırılmış durumda. Tabii bir aşı geliştirilene kadar. Böyle inişli çıkışlı bir seyir izleyeceğiz gibi görünüyor. E, ekonomi üzerinde e, tabii yeni dalgalar geldikçe e, normale dönüş ve sistemin tamamen açılması e, mümkün olmayacak. Hani burada bazı ülkeler okulları önceliklendiriyor. Bazı ülkeler iş yerlerinin açılmasını önceliklendiriyor. E, farklı e, politikalar izliyorlar. Hani bunların performans farklarını kış ilerledikçe göreceğiz ama hani bir süre daha koronavirüsle birlikte yaşayacağız gibi görünüyor e, Tabii bu kamu organlarının Merkez bankalarının hazinelerin yaptığı desteklerin bir süre daha devam etmesi gerekecek gibi görünüyor Nitekim bu yönde önlemler alınıyor Amerika'da birinci round ekonomik destekler sona eriyor ama Hala müzakereler devam ediyor. Sanırım en kötü ihtimalle başkanlık seçimlerinden sonra yine büyük bir e, paket gelecek. Avrupa'da da çeşitli ülkelerde farklı inisiyatifler alınıyor. Onun için devletlerin e, bu koronavirüs e, sürdüğü müddetçe e, real ekonomiden gelen olumsuz haberleri e, karşılayacak e, para ve maliye politikası önlemleri alacağını tahmin ediyoruz. Peki bu salgın biraz daha sürerse, örneğin 2021'de salgınla yaşar ve kapatırsak, arkasından gelecek dönemde gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş ülkeler arasındaki bant daha da mı açılır yoksa e, bu iş e, salgınla mücadelede daha başarılı olan ülkeler arayı kapatabilir şeklinde mi ilerler? Tabi e, zenginlik tek kriter değil burada. Daha ziyade devlet kapasitesi önemli. Yani. Bazı zengin ülkelerde devlet kapasitesinin çok parlak olmadığı görüldü. Bazı daha göreceli fakir ülkelerde iyi performans gösterebildi. Ama genel olarak biraz eşitsizlikleri arttıran bir kriz olduğunu söyleyebiliriz. Yani hem büyük şirketler lehine, küçük şirketler aleyhine, hem daha varlıklı ülkeler lehine, daha fakir ülkeler aleyhine, hem de toplum içinde daha varlıklı kesimin lehine. Daha orta halli ve altı kesimin aleyhine bir ekonomik gelişme olduğunu gözlemliyoruz. İşte bunu önleyecek gelir ve servet dağılımını düzeltici önlemleri bütün devletlerin alması gerekiyor. Dünyada bir yandan piyasaların gözü kulağı tabii ki salgınla ilgili gelişmelerde, aşının keşfinde ama diğer yandan da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimlerde en önemli tartışma konularından biri, piyasaların beklediği e, olaylardan biri ve geçtiğimiz gün e, son münazara yapıldığı iki başkan adayı arasında ve bu kez çok daha sakin bir ortamda geçti münazara. Bu münazarayı siz nasıl değerlendirdiniz? Fazla bir etkisi olacağını e, düşünmüyorum. E, yine kural değişikliklerinden dolayı daha e, sakin geçti. E, Trump'ın e, birinci münazarada yarattığı e, problemleri yaratmasına imkan e, verilmedi. Ama zaten e, çok fazla kararsız seçmen olduğu söylenemez. Onun için kimsenin e, bu aşamada fikir değiştireceğini zannetmiyorum. Yani Trump Trump'ta Biden'da çok iyi tanınan isimler burada esas önemli olan katılım hani Türkiye'nin aksine Amerika'da seçimlere katılım hep oldukça düşük seyretmiştir onun için hangi tarafın daha fazla katılım sağlayacağı önemli hani örneğin Türkiye'de seçmen tercihleri katılım çok fazla fark etmediği için birebir yansıyabilir ama Amerika'da kamuoyu yoklamaları yapılırken sandığa gitme olasılığının çok iyi ölçülmesi lazım hele böyle koronavirüsün altında çok insanın uzaktan oy verdiği bir ortamda bunu ölçmekte bir takım sorunlar olabilir ve değişik demografik grupların katılım olanları çok farklı olursa sonuçlara bir takım sürprizler olabilir. Hani ben bu seçimde açıkçası olası bir sürprizi gençliğin oy kullanma oranında e, görüyorum. E, son zamanlarda e, bu yönde bir takım işaretler de var. Eğer e, 30 yaş altı grubun katılımı önceki seçimlere göre e, yüksek olursa hani bunun Biden lehine bir sürpriz olabileceğini e, düşünüyorum. E, yani kamuoyu yoklamalarını yapanlar tabi geçen e, 2016 seçimine göre bir takım önlemler aldılar. Onun için e, ölçümlerin e, çok kötü çıkacağını e, düşünmüyorum. Ama dediğim gibi hani bu e, katılım oranlarını ölçmek zaten e, kolay değil. Nüfus içindeki eğilimler çok e, doğru ölçülse ve katılım oranlarındaki değişiklikler sapmalara yol açıyor. Bunu ama çok yakında hep beraber göreceğiz. İşte bu seçimden sonra tabii ne de olsa ciddi bir belirsizlik var. Yani her ne kadar ekonomi politikası olarak hani Biden çok solda olmadığı için, Trump da çok klasik bir cumhuriyetçi olmadığı için aslında politika farkları aralarında o kadar da farklı olmayabilir. Ama hem cumhurbaşkanlığı hem de Meclis ve Senato aynı tarafın eline geçerse biraz daha e, politika üretme süreci e, hızlanabilir. E, bence en önemli olay e, şu anda Senatonun kimde kalacağı. Çünkü e, Meclis'in Demokratlarda e, kalma ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Yani seçimden sonra bir risk e, azaldığı hissiyatı oluşursa e, piyasalarda ufak bir yukarı hareket görülebilir. Ülkemize gelirsek Türkiye'de geçtiğimiz hafta Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplandı. Aylık olan toplantısını yaptı ve politika faizini sabit tutmak tutmaya karar verdi. Siz bu hafta için Türkiye piyasalarında nasıl gelişmeler bekliyorsunuz? Şimdi dış denge olayını konuşuyoruz. Türkiye'de dış dengeyi sağlamak için 3 faktör var diyoruz. Yani bütçe, kredi piyasası ve kur Bütçe tarafında zaten devletin yapabilecekleri sınırlı. Koronavirüs ortamında e, pek çok e, piyasaya destek verilmesi e, gerekiyor. E, bundan geri dönüş yok. Onun için bütçede bir sıkılaşma mümkün değil. Yani onun için kredi piyasası koşullarıyla yani hem faiz hem de bankacılık kuralları ve devletin yaptığı muhtelif e, teşvik ve yönlendirmelerle kredi piyasasındaki rahatlama ve kurdaki hareket birlikte dış dengeyi sağlamak durumunda. Eğer kredi piyasası koşulları biraz sıkılaşırsa kur rahatlar. Eğer kredi piyasası koşulları çok rahat olursa dış dengeyi sağlama yükü kurun üzerine bineceği için kurda hareket e, görürüz. Yani aslında şu anda Türk lirası e, çok ucuz ama bu ucuzluğuna rağmen dış denge sağlanamadığı için daha da ucuzlama eğilimine e, giriyor. E, dediğimiz gibi hani bütçede Fazla e, yapacak bir şey olmadığı için kredi piyasası koşullarını ne kadar e, sıkılaştırırsak kur o kadar kontrol altına alınacaktır. Kale Portföy Genel Müdürü Ümit Kumcuoğlu çok teşekkürler. Libya'da Birleşmiş Milletler'in ara ateşkes imzalandı ve bu ateşkesin şartlarını medyaskop yorumcusu Aydın Sezer, arkadaşımız Gülçin Karabağ değerlendirdi. E, Libya'da aslında fazla uzatmadan şunu belirteyim. 1 Haziran'da ateşkes çağrısına liderler e, olur verdi Seraj'da, e, Salih'de. Ancak Türkiye'nin e, tutumu nedeniyle, özellikle de Seraj'ın 3 Haziran'da Ankara'ya yapmış olduğu ziyaretten hemen sonra e, Seraj ateşkesi tanımadığını belirtti ve Libya'da e, atılan ateşkes yolundaki adımlar bir anlamda akamete uğradı. Türkiye Rusya görüşmeleri başladı. Başarısız birkaç teknik denemeden sonra nihayet 21 Temmuz'da İstanbul Deklarasyonuyla Türkiye'de Birleşmiş Milletler kararlarına saygı gösterilmesi çerçevesinde e, Libya'daki pozisyonunda net bir değişiklik yaptı. Üstelik bu değişiklik e, liderler düzeyinde ya da dışişleri bakanları ya da savunma bakanları düzeyinde değil teknik heyetler düzeyinde alınan kararlarla ortaya çıktı. Bundan sonraki süreçte zaten Birleşmiş Milletler'in işi kolaylaşmıştı. 21 Ağustos'ta da taraflar ateşkes çağrısında mutabık olduklarını belirttiler. Ve süreç böylece başladı. Tabii bu süreç zarfında Türkiye'nin Serraj'la olan ilişkilerinde de bir takım zedelenmeler meydana geldi doğal olarak. Çünkü Serbaş sadece Rusya'nın değil Fransa'nın hatta Mısır'ın, ABD'nin de etkisiyle e, Libya'da ateşkesi evet demiş oldu. E, Türkiye açısından e, durum e, Libya'da o dönem Sayın Cumhurbaşkanı ifadesiyle petrol onlarda kaldı, insanlık bizde kaldı şeklinde vücut bulan e, bir cümleyle özetlendi. Dolayısıyla 23'ündeki ateşkes aslında 21 Ağustos'ta başlayan sürecin başarılı bir şekilde yürütülmesinden ibaret. Öncelikle bunun altını çizelim. Son bir cümle, Stephanie Williams bu süreçte sadece savaşan taraflar arasında değil, savaşan tarafları destekleyen ülkelerle de yakın diyalog yürüttü. Mısır'a gitti, Fas'a gitti, Tunus'a gitti az önce söylediğim gibi Moskova'ya gitti ama ne yazık ki Türkiye'ye gelmedi. Yani Birleşmiş Milletler temsilcisinin ara buluculuğunda e, Türkiye'nin kapısı çalınmadı. Bu çok önemli bir gösterge Libya'da ne olup bittiği hakkında. Süper Lig'de 6. hafta bu akşam oynanacak iki karşılaşmayla sona erecek. Haftanın önemli maçında Fenerbahçe Trabzonspor'u evinde 3-1 yendi. Kasımpaşa ile Göztepe 0-0 berabere kaldı. Gaziantep Konyaspor'u 1-0 ile geçerken Başakşehir Antalya Sporu 5-1 yendi. Galatasaray konuk olduğu Büyükşehir Erzurum Sporu 2-1 geçti. Yeni Malatya Sporu Gençler Birliği'ne 2-1, Alanya Sporu Karagümlü'ye 2-0 ve Fenerbahçe'de Trabzon Sporu 3-1 yendi. Bu akşam oynanacak Sivasspor Sporu Çaykur Rizespor ve Yükatel Denizli Sporu Beşiktaş maçlarıyla 6. hafta sona erecek. Bu durumuna gelince bugün Zonguldak ve çevresi hariç parçalı bulutlu bir hava bekleniyor yurt genelinde. Zonguldak ve Düzce çevresinde ise sağanak yağış var. Bazı illerimizde en yüksek hava sıcaklıkları ise şöyle olacak. İstanbul 21, İzmir 25, Antalya 29, Ankara 26, Trabzon 25, Erzurum 19, Diyarbakır 29 derece olacak. Böylece bugün de medyaskop gündeminin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.